Arkadaşlar merhabalar, Osman Coşkun ben. Bugünkü videomuzda size canlı su, ölü su, alkali su, yani suyun sağlığımız üzerindeki etkisi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. İçtiğimiz suyun kalitesi sağlığımız için hayati önem taşıyor. Son yıllarda sıkça duyduğumuz bir terim olan canlı sudan bahsedeceğim. Bu doğal kaynaklardan elde edilen mineral ve besin açısından zengin su demek. Öte yandan ölü su ise arıtılmış ve mineral bakımından fakir su anlamına geliyor. Alkali su ise yüksek pH değerine sahip ve vücuda faydalı mineraller içeren su anlamına geliyor. Alkali suyun faydaları saymakla bitmez. Hidrasyonu artırır, asidik dengesinin düzenlenmesine yardımcı olur ve sindirim sağlığını destekler. Unutmayın, vücudumuzun yüzde yetmişi su. Ve şöyle de bir şey var, yediğimiz içtiğimiz her şeyin ama her şeyin bir pH değeri var. Vücudumuzun da bir pH değeri var. Bugün yediğimiz içtiğimiz etler, peynir, yoğurt vesaire e, tabiatları gereği asidik olduklarından dolayı vücudumuzun da pH dengesini sarsıyor ister istemez. yedinin altına düştüğünde hastalıklar baş göstermeye başlıyor. Aslında binlerce, on binlerce hastalık ismi olmasının hiçbir önemi yok. Şöyle ki e, hastalıkların temel sebebi bağırsaklar. Bağırsaklarla beraber de vücudumuzun asidik, bazik, yani asidik ve alkali dengesinden kaynaklı hastalıklar baş gösteriyor. Eğer vücudunuzda e, nerede bir hasar varsa orada vücudunuzun pH'ı yedinin altına düştüğünde orada hastalık olarak baş gösteriyor. Şeker hastalığı, tansiyon vesaire binlerce, yüzlerce isim çok önemli değil. Yani vücudunuzu alkali hale getirdiğinizde hastalıklar iyileşmiş oluyor. Yani vücut aslında kendi kendisini iyileştirmiş oluyor. Yani e, insan vücudu müthiş yaratılmış. Yani doğru besinleri, doğru mineralleri verdiğimiz takdirde, doğru vitaminleri verdiğimiz takdirde vücudumuza, vücudumuz kendi kendisini iyileştirmeye başlıyor. Bu anlamda da alkali beslenme, bentonit dahil, Canlı mineralli alkali su setimiz var mesela. Sole Sağlığın tanışma paketi, canlandırma tablomuz ve pH damlamız bunu destekliyor ve bununla ilgili de müthiş geri dönüşler var. Web sitemizden kullanıcı yorumlarına ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan her türlü soruyla ilgili bana da ulaşabilirsiniz. Ee, dediğim gibi vücudumuzun yüzde yetmişi su olduğundan mütevellit içtiğimiz suyun kalitesi bu anlamda çok önemli. Sağlığımızın gidişatını belirliyor. Eğer suyunuzu daha sağlıklı hale getirmenin bir yolunu arıyorsanız da dediğim gibi bana e, ürünlerle ilgili sorular sorabilirsiniz. Kafanıza takılan her türlü soruyla ilgili bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz mesaj yoluyla, WhatsApp'tan vesaire arayabilirsiniz. yedi yirmi dört telefonum açıktır. Kafanıza takılan her türlü soruyu cevaplandırmaya hazırım. Ee, Sole Sağlık tanışma paketimiz olan pH damlası ve canlandırma tablası, sebze, meyve ve suyunuzu canlandırma tablası konusunda daha detaylı da konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Çok fazla uzatmak istemiyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sağlık memurundan nokta com'da kalın. Görüşmek üzere.